Evet, Batman'in ikinci bölümünden devam ediyoruz Lego Batman'in. Şimdi birkaç farklılık burada sezebilirsiniz. Bunun sebebi de şu. Teknik sebeplerden dolayı ben bu oyunu başka bir cihazdan oynuyordum. Şu anda bilgisayar üzerinden oynamaya geçiş yaptım. Bundan dolayı eski cihazda pek çok donma, kasma, optimizasyon sorunları oluyordu. Şu anda bilgisayardan dolayı herhangi bir sorun gözlemlemiyorum. Burada şimdi şurada bir tane botumuz var. Şurada bir tane uçağımız var. Benim anladığım kadarıyla bu oyunu ilk defa oynadığımı tekrar belirteyim. Buradan farklı farklı görevlere gidebilmekteyiz. Şöyle bir aşağı bakalım, burada ne vardı acaba? Yukarı doğru bir asansör. Bu nereye çıkacak peki? Robin'i de aşağıda bıraktık. Batcave. Aa, ben burayı hiç görmemiştim. İkinci bölümü çekmeye çalışırken biraz gezdim buraları ama buraları ben hiç görmemiştim. Aa, güzel yapmışlar. Tam şey gibi, hani o fantezi vardır ya, <laughs> Batman'in hani kütüphanesinden bir kitabı dışarı çıkartırsın hop Batcave'e doğru. Biz de onun tam tersini yaptık şimdi. Çok uzatmayalım madem burası da böyleymiş. Şuralarda yapılacak bir şeyler var mı? Yok. Güzel tatlı bir ayrıntı olmuş ama burası da. Ya oyun beni cezbettikçe cezbetmeye başlıyor her bölüm. Ya yok ya, bunu da yapmazlar. Bu eski oyun dediğim yerde beni şaşırtmaya devam ediyorlar. Kahraman görevi odası mı? Bir A1 bir çeviri yaptık. <laughs> Misyon odası, görev odası, toplantı odası, operasyon odası en doğru çeviri. Hani Türkçe çeviri yapmak istesek. Tamam. Buradan let's go diyelim o zaman biz de. Şimdi burayı tamamladık önceki bölümde. Öyleyse buraya geçeceğiz. Story diyoruz. Hikayeye bakacağız. Evet, Doktor Victor Fries ile savaşacağız. Geçelim bakalım, devam edelim. Evet, Robin motorda oynuyor. <laughs> Dondurma mı istiyor? Ne yapıyor anlamadık. Burada polisler donmuş. Sanıyorum o ismini unuttuğum buz adamla savaşacağız ki sevdiğim bir düşmandır. Diğer Batman oyunlarından da benim. Evet, kaldığımız yerden devam ettik. Küçük bir ses problemi oldu. Ses gelmediğini fark ettim. Onu hemen halledip geri geldim. Bakalım bakalım burada nelerimiz var. Artık üzerimizdeki zırh yok. Patlayıcı zırh yoksa buraları patlatmayı hep denerdik. Kırabildiğimiz kadar kıralım şöyle seriden. Sen de kır. Buradan bir şey yapabiliyoruz. Ama önce şu arkadaşları bir halledelim. Burayı önceki başarısız <laughs> bölümden dolayı biraz oynamıştım. O yüzden şunu biliyorum. Burada durduğum sürece düşmanlar spawn olmaya devam edecek. Yeni bir alet. Ama bu ne için nasıl kullanılıyor bir fikrim yok. Bak mesela yeniden spawn oldular. Yani burada çok durma taraftarı değilim o yüzden. Hani şunu deniyorum. Tamam. Olmuyorsa olmuyor. Şunları şu şekil açalım hemen. Bu oyunda da bataran kullanması ne kadar zor. Yağ gibi kayıyor analog. Evet, yeni arkadaşlarımız geldi. Ama gerçekten yani zor olmasına karşın güçlü. Mesela şöyle tek bir analog hareketiyle hepsini hallediverdik. Burada da bir şeyler parlıyor. Bakalım ne çıkacak. Aa, Robin'e şey çıktı. Açalım. Yap bakalım oğlum. İlla rahatsız edecekler bize. Hop. Güzel vurdu. Ya bu zırh olayı önceki bölümde dediğim gibi gerçekten sevdim. Bakalım bu defa ne çıkacak? Ha, hatırladım bunu. Tamam. Tamam. Çeşitlilik derken bir daha eski zırhını giydi. İşte şu düşmanlar burada birazcık dozunu kaçırmışlar. Bunları çok da şey yapmadan bir an önce halletmeye bakacağız. Konuşamadım bile düşman dövmekten. Bu oyunun bu şeyini çok sevdim. Yani ben biraz daha beklentim düşüktü ilk başladığımda.
Bu metal sesi nereden geliyor diye baktım, zırhtan geliyormuş. Beklentim düşüktü. Ama baktığım zaman şunu gördüm. Evet, yani eğlenceli mekanikler yapmaya çalışmışlar. Hani oyuncu nasıl eğlenir, neyle eğlenir? Şu ana kadar gözlemlediğim bu. Belki ileride daha güzel şeylerle karşılaşacağız. Daha farklı mekaniklerle, bilemeyeceğim. İn bakalım bunları da döv de bunlar hep gelecek. O yüzden birazcık Batman'e emanet ettim ben işin o tarafına. Reis halletsin koskoca Batman. Şimdi bunlar soldaki yerle aynı yere aynı rengi yaparsak evet, tahmin ettiğim gibi kapımız açıldı. Kalbimizi alalım. Ya bir de can sayımız da sanki biraz az gibi geldi bana veya çok hızlı tükeniyor gibi geldi. Hani 4 kalp mi 5 kalp mi? Onu bilemeyeceğim. Başladık. Kıralım bunları. Batman'e yeni bir zırh mı yoksa? Evet. Yeni bir zırh. Peki bunlar? Bunlar ne? Bunlar Lego. Tamam. Değiştirelim biz de üstümüzü o zaman. Glass. Oo, bu süzülmeye yarıyor. Ama şimdi buradan süzdürsek burada soğuk var. Biz bunu kaldırmamız gerekiyor derken zaten bize de bir alet verdi. Çevirelim bakalım bunu. Makaramız dönsün. Yok artık. Yok artık. İnanmıyorum. Hemen şunu halledelim. Sakin, sakin Batman. Adam delirince tam deliriyor. <laughs> Hop, makaraları kurduk. Buradan da köprümüz açıldı. Ben zannediyorum şu an neredeyiz? Hikayeyi çok takip edemedim. Altyazıları ya. Biraz İngilizcesi farklı olmuş. Ama ben zannediyorum şu an o buz adamın ismi şu an aklıma <laughs> gelmiyor. En sevdiğim karakterlerden olmasına rağmen malikanesi tarzında bir yerde olduğumuzu düşünüyorum. Çünkü her yerde buzla alakalı şeyler var. Muhtemelen sonunda da onun ile kapışacağız. Şimdi şuraya çıkabiliyor muyuz? Şunları inşa edelim bakalım. Buraya bize bir merdiven yaptırdı. Hop, aldık. Bunları kırabiliyor muyuz? Bunlara bir şey yapabiliyor muyuz? Yok. Peki buradan ne yapacağız biz? Süzülme hemen. Zincirlerden çıkmıyoruz. Buradan da gidiş yok. Şuraları biraz daha kurcalayalım bakalım.
Sağ tarafta bir şeyler var. Aa, tamam. Tamam. Vanaları çevirdik. Şimdi bir yazı veya bir şey çıkmayınca insan bilemiyor. Aman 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 aman. Hiç kayacağımı <laughs> düşünmedim. O zaman şöyle yapalım direkt. Şu arkadaşlara da bir selam çakabilir miyiz? Birine çakabildik selam. Hop hemen. Şu Robin'in zırhının özelliği çok açıklayamadım ama zaten izlediğiniz kadarıyla anlamışsınızdır. Şöyle yerlere çıkabiliyor direkt. Metal zeminleri, ayağında manyetik var. Hop sen git. Şimdi bir şey merak ediyorum. Ben buradan şu sola geçebilir miyim? Orada bir kapı var ya. Beni oraya bir şekilde geçirir mi diye düşünüyorum. Kalp simgesi falan var. Oraya da Lego yapmışlar. Deneyelim şuradan. Aa, sanırım Batman'le geçebileceğiz. Veya Batman'in geçmesi için mi yaptı bunu bilmiyorum. Vallahi geçtik. Tamam. Bizi uygun bulmadı, almadı öyle mi? Şeyimiz de yok, patlayıcımız da yok. Peki o zaman. Sıkıntı yok. Ya büyük ihtimal buraya farklı kişilerle mi geleceğiz artık? Ne yapacağız? Tamam, bunu da bir şey yapmıyoruz. Hop, dövelim adamlarımızı. Buradan zaten geri dönmek mümkün. Tamam. Yalnız ben şurayı çok açmak istiyorum. Ama şu zımbırtıyı... Hayır, buradan düşmüş olamazsın ya. Peki. Şu zımbırtıyı bilmiyoruz. Şaka yapıyor olmalısın. Tamam, bu birazcık bug'lı bir... Sen nasıl indin? İyi düşmedin. <laughs> Allah Allah, tam noob'luğum tuttu bu bölümde. Gidelim bakalım şuradan. İnanılmaz ya, üst üste düştüm. Ve hani dönmeye çalışıyorum, dönmüyor falan. Neyse. Şu Robin'i geliştirebilecek miyiz acaba? Ben onu da merak ediyorum. Nightwing'e falan dönüştürebiliyor muyuz? Veya başka böyle daha eğlenceli zırhlar var mı? Hani bunlar da şu an okey ama merak ediyorum. Hop, bunu yaptık. Bunu da yaptık. Ne oluyordu bunu böyle yapınca? Şöyle mi yapacağız?
You can push object. Ha, tamam. İtebiliyormuşuz objeleri. Onu söylüyor. İttik buraya. Peki itince ne oldu? Ne çıktı? Bunu da buraya ittik. Tamam. Aa, Batman orada kaldı. Neyse, Batman'i de alalım yanımıza. <laughs> Gel Batman'cim. Hemen şurada metalimi gördüm. Çık bakalım. Devam. Vur oğlum. Allah, kalp gitti de sıkıntı yok. Şimdi burada şöyle bir şey varmış ama bu sefer batarangla harekete geçirebiliyor muyuz? Sakin. Bir şey yapabiliyor muyuz? Yok, yapamıyoruz. Bunları yapabildik. Buradan Batman süzülür. Hiçbir Lego alam yok artık. Ben bu süzülme işini bu oyunda çok beceremedim sanırım. Peki. Bakalım buradan bir şeyler yapabilecek miyiz? Şimdi Robin'e de halletmemiz lazım. O da şuradan olacak. Tamam. Devam. Niye bıraktın oğlum? Tamam. Ha, kendi otomatik gelecek mi? Yok. Ha, tamam, bizim çevirmemiz lazım tabii ki de. Nasıl gelsin kendi? Hop. Hoş geldin oğlum. Bu kırılıyor mu? Yok, kırılmıyor. Buna bir şey üstüne çıksak. Çok şey ya, dengesiz. Bir de Batman'le hiç yapamayız. Şu biraz daha ağır. Bunu yapalım. Aa, peki. Ha, şöyle yapacağız. Tamam, ikisini birden çıkacağız da bir tık bug'lı gibi sanki. O kadar çok düştüm ki artık düşmek istemiyorum sadece. E ne oldu şimdi? Ha, bura böyle kaldı. Tamam. Anladım. Batman arkada öldü yalnız. Gelemedi hala. Yeni gelebildi. Hop. Mr. Freeze miydi bu adamın adı? Gerçekten unuttum. Bu adamın ama adamları bu. Biz galiba yumruklarken ve konuşurken Batman'i de arada kaynattık. Hop, tamam, burada açılır oldu. Şöyle Robin'in batarangımsı şeyiyle vuralım şunları.
Hop hop. Zevkli bu arada, bayağı zevkli kullanmak. Şunu. Hop. Tamam. Aa, araç en sevdiğim. Ne yapabiliyoruz bununla? Amaç. Tamam, burayı kırdık. Ha, orayı dondurdu. Burayı da. Aa! Batman'i dondurduk. <laughs> Batman'i dondurduk. Tamam, <laughs> geldi kendine. Ne oluyor dedim ben de bir an. Ya oyunu o kadar küçümsüyorum ki sanırım. Başta yani küçümsedim ki hani mekanikleri görünce diyorum oha bunu da mı düşünmüşler? Bunu da mı yapmışlar? Bayağı bir adamlar çeşitlilik sunmuş ya. Ha, tamam, sen buradan çıkacaksın. Cidden adamlar demiş ki ya çeşitlilik sunuyoruz size. Ama daha ikinci bölümdeyiz. Acaba bu çeşitlilik kendini tekrar eder mi? Bilemeyeceğim. Hop. Kancamızı attık. Devam. Ne bunlar? Üstüne çıkılıyor mu? Ne oldu üstüne çıkınca? Bir durabilse. Hiçbir şey olmadı şu anda. Peki. Bunu ittirelim. Aa, bunu çıkardık. Peki şimdi buraya şöyle dursak ne olacak? Garip. Hiçbir şey olmadı yine. Peki. Bunu kırmayalım. Devam. Kim? Aa, Mr. Freeze. Evet. <laughs> Tamam, adım Mr. Freeze. O zaman şimdiden başladı boss fight. Hop, seni ben biraz döveyim. Derken adam bizi dövüyor. Vallahi dövüyor. Robin'e geçeceğim. Peki ne yapacağız? Bunun başka bir yolu var o zaman. Tamam. Bu şekilde ölmeyecek bu. Oğlum bir tamam, bir dur. Hop. Aa, hayır ama olmadı bu. Ben de oradan zıplardım. Zıplardım. Oyuna bir şeyler oldu şu anda bir anda. Veya ben mi heyecan yaptım?
Peki. Ben şu etraftan giremiyor muyum? Allah Allah. Halledeceğiz, halledeceğiz. İlk defa oynuyorum. Normal. Bunlar bir işe yarıyor mu? Yukarıda bir sürü bizi sırada bekliyorlar da. Hayır ya. Bizi bir sal. Bize Robin lazım ama buraya çıkmak için. Robin dondurdu gene. Tamam. Yok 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 yok. Ha, buraya ateş etmesini falan mı bekleyeceğiz acaba? Gerçekten çözemedim. Hani kenardan da geçirtmiyor veya geçirtiyor da ben beceremiyorum. Tamamdır. Tamamdır, hallettim. Sebep neymiş? Sebep hiçbir <laughs> şeymiş. Yine çok derin düşündük ama sebep hiçbir şeymiş. Yani biraz daha sadece Mr. Freeze'u, yine yanlış telaffuz etmiyorsam ismini, dövmemiz gerekiyormuş. Birazcık dövünce kendisi kaçtı bir yerlere, oyunda devam etti. Şimdi bunu bastık, basınca ne olacak? Aa, güzel. Hop. Oğlum ne saldırıyorsun be? Vallahi adam dolmuş bize. <laughs> Harbiden düşman. Tam düşman gibi saldırıyor. Delirdi. Şuna bak. Tamam, bir kez daha vurduk sonunda. Mesele ne şimdiki? Sen orada bana yeşil Lego'yu koyduktan sonra <laughs> hani bir şey kalmadı ki. Sen kolaylaştırdın işimi. Şöyle bir canımızı da alalım da. Batman abi sen idare et onları. Ben çırağın olarak şu ayak işini yapayım be. Hop. Hop. Ne uğraştık ya şuraya Lego yokken buraya geçmek için. Var ya.
Oo, güzel vurduk. Hemen ustamız Batman yapsın şu alet edevatımızı. Güzel. Şimdi sıra diğerinde. Şu boss dalgasını da halledelim. Hop. Haydi bakalım Robin. Zıpladık, zıpladık. Bu da aynısı olacak herhalde. Tekrar edeceğiz. Bu defa da Robin'i yaptıralım şu işi. Ama düşmanlar bırakmayacak. Dizdik. Hop. Tamam. Ettirelim bakalım şimdi bunlar ne olacak. Batman sen halledersin be onları. Halledemedi. <laughs> Güzel yapmışlar ya tatlı ama düşmanlarda. Böyle kar mevsimini ben severim böyle her türlü kış, buz. Bu düşmanı da o yüzden seviyorum zaten. Severiz. Ne oluyor? Tamam. Şimdi vaziyet anlaşıldı. Sen nereye geliyorsun bizimle? Batman çok yardımcı oldun be. Daha da yardımcı oluyor şu anda. <laughs> Adam yardımcı olmaktansa işi baltalıyor. Hop. Al bakalım sen de şunu. Abicim bir çekil. Ben çırağın olarak işimi yapayım. Aha geldi yine bizimki. Hırslanmış hırslanmış. Daha da hırslanmış. Şuna bak. Hiçbir işe yaramıyor bu arada. Kilitledi bizi yine. Vurma tuşuyla falan bir şeylerle çıkabiliyor muyuz diye düşünüyorum da. Valla denedim denedim kadarıyla hiç olmadı. Şu anda da takıldı galiba oyun. Hı, tamam. Bir canı kaldı son. Tamam. Kaçamazsın bir yere. Canımız çıktı be seni yakalayacağız diye. Ana, Riddler da geldi. <laughs> Kaçlar yine bir bilmece kutusu bize verdi. Neymiş bakalım bu?
Açmadan bölümü de bitirmiş olduk. Bakalım neler yapmışız bu bölümde. Karakterlerden biri daha açıldı mı? Ha, suite'lerden. Glide Suite de açıldı. Magnet Suite de açıldı. Daha ikişer tane daha suite'imiz varmış. Bakalım bunlarla bize neler yaptıracak. Merak da etmiyor değilim. Acaba neler var? Sıfır mı? Neyi kaçırdık ya? Allah Allah. Ya evet, Legolar çok tatsız oldu. Savaşırken anlamadığım için öyle öyle hepsini yok ettik yani. Neyse efendim. Bu bölümümüzde böyle oldu. Hoş tatlı bölümdü yine açıkçası. Serimiz kaldığı yerden devam ediyor. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Yorum yapabilirsiniz. Yorum yapmayı unutmayın. Videoyu buraya kadar geldiyseniz bir düşünceniz, fikriniz. Sizi takipte olacağım. Yorumları okuyor olacağım. Beğenmeyi, yorum yapmayı unutmayın efendim. İyi günler.